Bade!
Sürpriz.
Üzdüler mi bizi? Mahalle baskısı mı yine? Ee, kim o zaman?
Kadının biri.
Ne bu kadınların birbirleriyle alıp veremediği? Adı neymiş bakalım bu kadının?
Eyşan.
Eyşan'la mı konuştun?
Buraya geldi.
Ne dedi, ne anlattı sana?
Boş ver. Senin suçun değil.
Neyi benim suçum değil?
Hepsi benim suçum.
Kimsenin bir suç işlediği yok Bade. Ne dedi de kafanı karıştırdı Eyşan?
Gerçekleri.
E ne gerçeği? Tanımıyor bile daha seni.
Seni tanıyor ama.
Ee?
Ne istediğini iyi biliyor. O istediklerin bende yok Ezel.
Sen mi karar verdin ona, Eyşan mı karar verdi? Bana sordun mu Bade?
Ben sana inandım. Ben sandım ki...
Ne sandın? Tanımadığın birinin lafına bakıp ona mı inandın? Bana inandın da ne yaptım? Seni yarı yolda mı bıraktım Bade? Ne yaptım ben sana?
Ezel dedim ya, senin bir suçun yok. Gördüm Eyşan'ı.
Gördün de çözdün mü? Nasıl bir şeytandır o biliyor musun sen? Eyşan. Tatlı tatlı konuştu seninle. Tutuldun kaldın değil mi? Tek laf edemezsin. Gözünün içine bakar insan.
Seviyor ya, aşık bana. Sevmezse bu kadar güzel bakamaz dersin. Dokunur insana. Aşkla dokunur. Ateş gibi dokunur. Ne kadar sıcak dersin. Ne kadar güzel. Büyülenirsin. Büyü değil o. Zehir. Anladın mı? Uzak durmak zorundasın. Göremezsin onu, konuşamazsın, dokunamazsın. Yoksa inanırsın. Böyle inanırsın işte, böyle kapılırsın. Bade.
Senin suçun değil. Bana birden bütün sırlarını dökmen. Birden tutulman. Aşık olmak istedim. Unutmak istedin onu. Senin suçun değil.
Yapma.
Ben de istedim Ezel. Ben de beni ben olduğum için sevdiğine inanmak istedim.
Bade yapma.
Çıkarken kapıyı kapar mısın?
Neredesin oğlum?
İşim var Ali abi, işim var.
Oğlum çocuk musun? Küstün mü bana?
Nereden çıkarıyorsun? Yok sen de bir alıp veremedim. Söyleyin Eyşan'a.
Buyurun Ezel Bey.
Alo.
Kenan akşam oyuna çağırdı. Herkes ayrı bir alemde. Dağılmanın zamanı mı oğlum? Toparlanın.
Kapatmam gerek Ali abi.
Oğlum yanlış bir şey mi dedim? Niye kızıyorsun? Dediğim yanlış mıydı?
Sorun da o zaten. Yanlış değildi. Hepsi doğruydu. Ben o anlattığın adam değilim Ali abi. Ben o senin yapacaklarını yapmak istemiyorum. Ben o gücü başka bir şey için istiyorum. Derdimiz başka seninle.
Ne o zaman?
O zaman bana ihtiyacın yok demektir.
Gelmeyecek mi peki? Kenan ne olacak? Dayıyı geçtim. Mert'in katilleri oğlum.
Bırak da onu ben düşüneyim Ali abi, ha?
Ben de seni bekliyordum.
Ulan ben topunuzu... Merhaba çocuklar. Dayı içeride mi? İçeride. Tek tabanca geldim dayı.
Otur yeğen. Otur yeğen, otur bir sohbetleyelim şöyle hadi. Sana as solist Selma Hünel ve kabadayı Ramiz Karaeski'nin aşklarını anlatmış mıydım?
Küçük sevgilisine gidecek önce. İnkar edecek beni sevdiğini. E sonra yol var geliş. Tahmin ettiğim gibi. İki saate geldin. Gelsene. Orada dikilmeye mi geldin?
Yakınından bile geçmem bir daha. Defol git hayatımdan demeye geldim.
Kızcağız nasıl? Toparladım bari biraz.
Gayet iyi. Senin yerini aldığına göre.
Ezel, bir tane kıytırık mahalle dilberi buldun. Unuttun beni öyle mi?
Doğru konuş sevdiğim kadın hakkında.
Onu seviyorsun. Niye buradasın o zaman? Niye ikna etmiyorsun sevgilini? Niye burada benimle zaman kaybediyorsun? Nasıl ağlıyordur kim bilir şimdi. Niye yanında değilsin?
Çünkü kovdu seni.
Kes sesini.
Beş dakika konuştum, terk etti.
Bir daha ona yaklaşırsan,
Üç yaşındaki kız bile bıraktı seni.
bir daha adını ağzına alırsan Eyşan.
Bakiredir de Allah bilir. Yazık. Fırsatı kaçırdım bak. Ha şöyle. Baştan beri bunu istiyorsun değil mi? Kabul et. Sadece bunu istiyorsun. Yap o zaman. Yap. Öpsene. Canımı acıt. Öp.
Seni, seni, seni bir daha öpersem
Evet.
o gün kendimi kendi ellerimle öldürürüm.
Yalancı. Gözünden tanırım ben seni. Gözünde gördüm. İstediğini söyle. Gerçeği değiştiremezsin.
Gerçek Eyşan, bu sefer seni değil, onu seçti.